Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere mayalı karbondioksit yapmıştık. Bu mayalı karbondioksitin bütün bölmelere iyi bir şekilde karbondioksit vermesi için de sırıngalı difüzör yaptık. İşte birinci bölmedeki sırıngalı difüzör, ikinci bölmede, üçüncü bölmedeki, işte şurada dördüncü bölmedeki, şurada beşinci bölmedeki arkadaşlar. İşte şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle damlama sistemi de yapabiliyorsunuz. İçine su doldurursanız sırınganı. Biraz daha yakınlaştırayım. Daha yeni taktım arkadaşlar. Karbondioksit daha yeni oturuyor. Tabi bu damlama sistemini ayarlamak için de musluğunuz olması gerekiyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim. İşte böyle damla yükseliyor. Burada damlaların çıkışını ayarlayabiliyorsunuz. Saniyede kaç damla olsun niyetini ayarlayabilmeniz için musluğunuz gerekiyor. Onu da size göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar bir musluk aparatı var. Bu musluk aparatında karbondioksitin saniyede kaç damla çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu demir niye seçtiğimi düşünürseniz arkadaşlar, demiri akvaryuma verilen havaya, yani karbondioksit havasını demir kaçırmıyor arkadaşlar, bu kullandığım demir. Ayrıca ben bunu bir tane daha var bende şöyle. Havalı motordan oksijen gelen, işte şu şekilde göstereyim, iki tane var. Böyle beşli beşli. Olması gerekenler bunlar arkadaşlar. Bu demir yani musluk vanasından da arkadaşlar kısıp ayar yaparak mayalı karbondioksitin ne kadar çıkmasını istiyorsanız o kadar ayarlayabiliyorsunuz damla olarak. Birazdan daha da yoğun miktarda aktif hale gelecek. Hep beraber daha da iyi göreceğiz. Bir sonraki videoda paylaşacağım. Şimdilik sistem tamamlandı arkadaşlar. Sırada mayalı karbondioksitin işte çıkartıp taktığımızdan dolayı havası kaçtı. Tekrardan canlanmasını bekliyoruz. Aktif hale gelmesini. Bu şekilde yaparak akvaryumunuzda karbondioksiti eşit miktarda paylaşabilirsiniz. En önemlisi vana diyelim arkadaşlar. Musluk vana, demir musluk vanası. İlerleyen saatlerde çıkış olunca da tekrar video çekip size göstereceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.